Evet arkadaşlar, yeni bir ürün inceleme videosuna daha hoş geldiniz. Daha önce wayxin markasının r6s modelini incelemiştik. Bugün de r9 modelini inceleyeceğiz. R9 modeli R6'ya göre biraz daha büyük bir ürün. Biraz da zor çıkıyor kutusundan. Antenli güzel bir ürün. R9 modeli 50 gramlık bir ağırlığa sahip. Tuşları gayet işlevsel, büyük. Eldiven elimizdeyken dahi rahatlıkla tıklayabiliriz. R6'dan farklı olarak bunda radyo var ve 1500 metreye kadar farklı interkomlara bağlanabiliyor. Ve gürültü engelleme üzerine DSP ve CVC olarak double gürültü engelleme özellikleri var. Ürünün kutusundan neler çıkıyor onlara bakalım. Yine her zaman olduğu gibi bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Şarj aleti ve bağlantılarını yapabileceğimiz aparatlar çıkıyor. Şu mikrofon setinin olduğu paketi açalım. Yarım kasklar için kullanabileceğimiz bir mikrofon çıkıyor. Ayrıca yine tam kasklarda kullanabileceğimiz çıkıyor. Bunu yine buradan söküp takabiliyoruz. İnce yapıya sahip bir hoparlörleri var. Intercom direkt bu DAC üzerinden çalışıyor. Yani şu tuş buranın buraya değmesi lazım mikrofonların vesaire çalışması için. Bunu buraya oturtmamız gerekiyor. Oturttuğumuzda da bu şekilde oturuyor. Şurası kamera gibi ama kamerası yok, yani kamera değil burası. Mikrofonu da bu şekilde. Yine şu yukarıda bir tuş var. Bu tuş yardımıyla interkomu rahatlıkla söküp alabiliyoruz. Micro USB ile şarj oluyor. Yaklaşık 3 saatte tam olarak şarjı doluyor. 3 saat şarjını doldurduğunuzda 15 saat 16 saat kesintisiz kullanabiliyorsunuz. 380 saatte bekleme süresi var. IP64 sertifikasına sahip ve suya dayanıklı olarak geçiyor. Yani yağmurda kullandığınızda da herhangi bir sıkıntı olmaz. Ama kullanmamaya çalışın yağmurda, suda. Çok kullanmamaya çalışın. FM bir özelliği var. Şimdi mikrofonunu test edelim. Bunu DAC'ına oturtuyorum. Oturttuğumda açma tuşuna basılı tuttuğumda açılıyor. Şu tuşa, yukarıdaki tuşuna basılı tuttuğumda radyosu açılıyor. Yukarı aşağı kanalları değiştirebiliyoruz. Radyoyu çok fazla kullanmayalım, telif yemeyelim. Radyosunu kapattım, radio off dedim. Hiç telefonunuza bağlanmadan müzik dinleyebiliyorsunuz. Büyük tuşları sayesinde de eldiveninizle de rahatça tuşlara dokunabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Telefonunuzdaki sesli asistanların hepsini kullanabiliyorsunuz. Siri'yi, Google Asistan'ı, telefonunuzdaki tüm sesli asistanları kullanabiliyorsunuz. Şimdi telefonumuza da bağlayalım. Herhangi bir tuşa basılı tutuyorum. Pairing diyor. Wayxin R9 olarak çıktı. Tıkladığımda da rahat bir şekilde bağlandı. Herhangi bir müzik açalım.
Phone connect.
Müzik açtığımızda da sesi veriyor. Gayet net ve güzel şekilde veriyor. Tabii bunu kaskın içinde de denemek, kullanmak lazım. Telefonu da bu şekilde bağlanıyor. Diğer R6S modelinden ayıran en belirgin özellik bu 1500 metreye 1,5 kilometreye kadar farklı interkomlara bağlanıyor. Aynı anda 6 interkoma bağlanarak 6 interkomla konferans şeklinde görüşme yapabiliyorsunuz. Bunun en büyük özelliği buydu. Yani ikisi arasında kaldıysanız biri yaklaşık 40 dolar, diğeri de yaklaşık 50 dolar. Yani arada bir 200 TL'lik bir fark var şu anki dolar kuruyla. Değer mi derseniz hani çok fazla grup sürüşü yapıyorsanız, birden fazla arkadaşınız varsa R9 modelini almanızı öneririm. Ama hayır, ben sadece şehir içinde kullanacağım, işte müzik dinleyeceğim, telefon görüşmelerimi yapacağım diyorsanız da R6 modelini de alabilirsiniz. R6S modelini de bu şekilde göstereyim. İkisi arasındaki farkları da söylemiş olduk. Yani birinde R6S modelinde 1200 metreye kadar farklı interkomlara bağlanabiliyorsunuz ama bir kişiyle görüşebiliyorsunuz. R9 modelinde 1500 metreye kadar, yani 1,5 kilometreye kadar 6 interkomla bağlanıp 6 interkomla konferans şeklinde görüşebiliyorsunuz. Özellikleri de bu şekildeydi. Evet, şimdi iki interkomu birbirine bağlamayı göstereyim. Bende bir de R9 modeli var. İkisini de yan yana alıyorum. İkisinin de açma tuşuna basılı tutuyorum. İki interkomum da açıldı. Şu an ikisi de açık. Telefona da bağlanabilir, birbirine de bağlanabilir. İki interkomu birbirine bağlamak için ikisinden de herhangi bir tuşa basılı tutuyorum. 6 saniye basılı tuttuğumda pair moda giriyor. Pair moda girdikten sonra herhangi bir interkomumdan bir tanesinden bir tane tuşa basıyorum, bırakıyorum ve o diğerine bağlanıyor. Şu an bağlantıyı sağlamış olduk. Ve şu an birbirine bağlandı. O cızırtı oldu. Mikrofonu uzaklaştırayım. Şu an bundan konuştuğumda sesim bu taraftan geliyor. Şu an ikisi de birbirine bağlanmış oldu. Zaten renkler de farklı olarak yanıyor. Ve ikisini de kapatıyorum. Bu aynı anda birden fazla intercom'a bağlanabiliyorken bu tek bir intercom'a bağlanıyor R6S modeli. Bunu da kapattım. İnterkomlar arasında geçişi de bu tuşlar aracılığıyla yapıyorum. Bu tuşlara tıklayarak interkomlar arasında geçiş yaparak konuşabiliyorum. Birbirine bağlantısı da bu şekildeydi. Çok kolay şekilde birbirine bağlayıp bağlantıyı koparabiliyorsunuz. İkisinin de ayrı ayrı incelemesi kanalda mevcut. İkisini de inceleyebilirsiniz. Ürünü almak isteyenler için açıklamalar kısmına ürünün linkini ekliyorum. Satın aldığınızda bir de Türkiye'ye geldiğinde PTT'ye bir gümrük vergisi ödüyorsunuz. Bunu da unutmamak lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.